Arkadaşlar merhaba da. Abi işte bir sezon vardı. O sezonu şey yapacaktım ama ben bunu son çekesim gelmemiş. O yüzden birazcık geçmek istedim. Tek başıma. Sezon çektim sürüyorlardı. Bu oyunu çekmiyormuş. O yüzden ve en son pembe de onu çektim. Hmm. Aa, slap yazıyor. Koyun yazıyor lan. Arada bir de bu oyunda Barta var da. Bu oyunda hepsini aslında size göstermek çok isterim ya. Hatta bu oyunda bir yer var öyle bir zor ki oraya ben çeviri kullanarak geçtim. Oyun İngilizce olduğu hiç anlamadım. Oradan oyunu çevirmiştim. Ee, don't yazıyor. Lan çıkamıyorsun şuradan, lan çık. Üst kata yok lan, ne üst kata? Alt kattaki bir şey var. Onu kafasından bir şey tık tık yemişsin. Ben şu, şu taraftan yan. Karşıladım ben yoruyor. Arkadaşlar bir de bu videoda çekemedim. Üzgün ve bir videoyu biraz geç attım yani. Aslında çok daha erken atardım. Burası mı? Hayır. Tam geliyoruz. Ay, en sevdiğim şey. Evet, bu bir en sevdiğim bak. Bakın ne oluyor? Su, su geliyor. Ah. Ee. Aa, bu, bu şey saldırmıyor bir de. Ee, işte ben bunu biliyorum, bir şey yapıyorsun. Hadi kaldır kaldır kaldır, hadi çok çabuk. Bir de buna vurayım. Hadi çık yukarı. Nerede bu köpek? Evet, bir tane ekipman çaldı onu. Onu döveceğiz. Ama işte, işte ben bu video, video dışında şey yapmıştım. Aa şimdi. Basma ne olacak arkadaşlar? Acaba kafası gidecek. Hı? En fazla safkası kaldı. Safkası kaldı. İnşallah. Ah, tamam burada. Tamam. Arkadaşlar şimdi bunu takabiliriz şeyi. Bir de bunun videosunu çeken yoktur. Çünkü ben baktım YouTube'ye. Bunun videosunu çeken bile yok lan. Çeken var.
Sorry I had to do
YouTube'da bunu az çekiyormuş. Bir de onu öğrendim. Arkadaşlar ben bunu, ben bunu, bunu izleyerek bitiriyorum da. Ee, su lazım biraz. Çok fazla su var. Oh. Aslında bence var işte onun oyunu devam ettim. Aa, keman da var. Bunlar da var. Şunları hiç görmedim. Aa, ya, yiyelim. Şuna şu. Ay, siz bunları görmediniz yani. Video dışında çok çektim. Video dışında çok fazla oynadım yani bu oyunu. Bu oyun bit ben baktım YouTube'da bunu iki saatte falan bitiriyormuş. Yani iki saat yaparak bile zor bitiyor. Ee, şimdi bu direksiyonu takabiliriz artık. Ne vardı? Ee, geç şu. Evet. Artık direksiyonu takabiliriz.
Arkadaşlar on beş dakika uzun. Aslında tamam bak şuraya takıyoruz. Şöyle e, şimdi ne olacak?
Okay, that should do it.
Okey diyor. Bu ne? Anlamadım ya ne dedi. Üst, üst kata mı çıkıyoruz? Alt katta bir şey mi oldu? Ee, bir şey olmamış. Yani sen üst katta bir şey oldu. Evet bir de bir tane bir yer var. Orada basabiliyor musun? Kırayım bari bunu. Her şey iyi. Ee, tam buradayız. Onlar bunlar çok yeni bir yerler. Bunları kimse bilmiyordu YouTube arasında. Şu bu, bu işe yaramıyor. Bunu kırayım. En fazla kırabiliyor.
Punching in.
Saati bozarım. Evet. Ha o kapı düzelmiş ha. Oh, sonunda açtım burayı da. Evet şunu şuraya bastık mesela. Burası açılmış sonunda. Ne? Aa ne yapıyorlar? Oha icat yapıyorlar. Ne güzel icat lan. Lan maden arabası yapıyorlarmış bildiğin ya. Maden arabası ne alakası var? Oo. Ne açıldı? Bence gelmez ha. Neresi açılmıştı? Biz nereye açamamıştık ya? Hatırlamıyorum şuraları. Alt katta bir şey mi oldu yine? Arkadaşlar işte ben ne yapacağımı bilmiyorum. Üst katta bir şey olmuş. Alt katta tamamladık yani her şeyi ya. Geçemediğimiz bir yer vardır. Evet burası. Lan! Bardak.
Rest your
Lan! Kafama. Lan kafamı kürekle niye vuruyorsun lan? Kürekle adam bayılır.
There we go now, nice and tight.
Aa.
We wouldn't want our sheep roaming away now, would we?
Ne oldu lan? Niye kafamı vuruyorsun? Koyun kim lan?
No, we wouldn't.
Lan bardağımı çağırdı. Bardağımı ver köpek.
I must admit, I am honored you came all the way down here to visit me.
Lan lan. Kürek bardağa takas edilir mi ya? Ya hadi geç.
It almost makes what I'm about to do seem
Hareket edemiyorum ya. Bardağımı ben kürek yapıştıracağım.
But the believers must honor their Savior.
Bardağımı alacağım ya.
I must have him notice me.
He, akla bunu geçeni bunu anlamadım. Ama ne diyor bu anlamadım.
Not now, for our Lord is calling to us, my little sheep.
Kafamızın içine giriyor. Benim düşman değil bu. De.
The time of sacrifice is at hand.
İşte A, tamam, road yazıyor.
And then I will finally be freed from this prison, this inky, dark abyss I call a body.
Zaman yazıyor ya. Hadi lan niye burada bekliyoruz? Koruma duvarı koymuşlar bir de. Kehanet kurmuşlar benim üstüme ya.
Quiet.
Susmayacağım.
Listen. I can hear him crawling above, crawling.
Hadi ya lan. Ne beklettin ya? Hadi ya.
Let us begin. The ritual must be completed.
Allah ya hadi lan. Lan insan bu kadar beklettirmez.
Soon he will hear me.
Aa, arkadaşlar bu gidiyor, neye gidiyor acaba? Aa T orada tenis var demişsem oraya gidiyor. Ee, ne yapacağız? Koyun bağırıyor.
Bu arada koyun var evimizde. Koyun değil köpek varmış ya. Koyun köp köpeğe slap diyorlarmış. Koyun diyorlar. Lan birisi mi öldü?
Bendy, arise Arise my offering.
Ama ne lan? Makine var. Lan ben de gelmesin lan. Hayır, hayır.
I beg you.
Hayır, sakın gelme, hayır.
Ink demon, show your face and take this tender No, my lord, stay back.
Hadi, hadi gel, çabuk gel lan, balta sen de gel. Kalkamıyorum. Hayır. Hadi kalk ya, lanet olsun. Hayır, hayır geliyorlar. Sakın gelmeyin, sakın gelmeyin. Ben o kapıdan girmem gerek. Şu kapıdan gir, gir. Kapıyı niye kilitledin? Ee, bardağım da yok, bardağım da yok, bir şeyim de yok. Aç. Zıpla. Kaç, kaç. Bardağım yok, gerizekalı köpek. Bardağıma çağırdı. Koş, koş, koş. Bardağım keşke olsa bunu döverdim. Ha! Lan ne yapacağım? Bardağım da yok. Hiçbir şey de kıramıyorum. Ya çok oldu bunlar. Çabuk gel lan. Dayanamayacağım. Bunlar çok hızlı. Bardağım yok. Şu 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 şu. Ben de ben de koru. Beni Eke de koramıyor. Bu nasıl Eke? Çık çık. Çık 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 çık. Öldüm öldüm öldüm. Lan lanet olsun köpek. Lan yapacağım bir şey yok. Aç. Aç kapıyı lan, niye gidiyorsun lan? Öldüm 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 öldüm. Ölüyorum lan. Öleceğim öleceğim. Öldüm lan. Ya ya yapma. Ya niye korumuyorsunuz gerizekalı ya? Lan kendi içine bıraktı tam aldı gerizekalı ya. İki tanesini yenemiyorum. Bir de duvar da var. Orayı da kıramıyorum ya. Lanet olsun köpek. Ne yapacağım ya? Kürek. Aa, yiyecek. Bunlar cam dolduruyordu. Hı. Tekrar çıkıyor bunlar. Gitti. Ya buradan nasıl geçeceğiz? Ee, nasıl geçeceğiz buradan? Şuradan çıkabiliyoruz ama çıkamıyoruz. Ya hileci ya. Arkadaşlar ne yapacağımı bilmiyorum ya. Bak beni, bak, aa beni burada bağlamışlar ha iple. Kapıyı da açamıyoruz. Hiçbir şey de yapamıyoruz. Ya ne yapacağız? Lan nasıl oyun ya? Adam beni bıraktı canımda yem etti lan birden. Beni erkeğe de gerizekalı benziyor. Korumuyor bildiğin.
Hiç yapacak bir şey yok. Eve kedi miyavlıyor. Hmm. Oğlum, oğlum niye miyavlıyorsun? Bu ne lan? Telsiz var. Arkadaşlar bekleyin, ben bir şey yapacaktım. Ak Aksağa döndüm de evet. Arkadaşlar bir yerde en başında bile Barta varmış. Arkadaşlar baktım da ben videoya. Videoya baktım ama. Ay ben videoyu izlemiştim çünkü burada anlamadım bir şey. Bar Bartamı da çağırdı. Şu. Ha bak ama Bartam buradaymış. Tamam. Ama Bartam bir kapıyı kıramıyor. Evet şimdi tamam, Bartam buradaymış ya, ben görmemişim. Bartam'a çağırmamış. Sadece çağır koymuş şöyle. Artık bunları kırabiliriz ya. Kır şurayı. Ama yanıyorum. Bakma bakma. Ama bir şey var. Ama bir şey var orada. Aa, bakma bakma. Bakmadan kırmamız gerek. Yok olmadı. Ha, güzeldi. En çok en beğendiğim. Abi lütfen lan sen de gel lan. Niye bari beni? Lan bartam kırıldı. Ben kırıldı lan bartamı. Bari geçti ben. Niye bartamı kırmasam mı? Ucuma çıkarsa ben ne yapacağım şimdi? Ay hiçbir şey göremiyorum. Ay yine öldük ya. Ya bu ne ya? Ben ne yapacağımı bilmiyorum ya. Çok karmaşık ya. E, hep bu delikten çıkıyoruz. Bari bu oyunda ölme yokmuş lan. Evet. En baştan başlıyor. Beni heykelinden başlıyor musunuz? Şuradan koşuyor musunuz? Koş koş. Köpek yardım et. Geliyor mu? Gelmiyor. Korkuyorum ha. Hayır hayır. Hayır sis bombası mı?
Hello? Someone there?
Yerde mi?
I know you're in here.
Apartman herif herif buraya yerde misin?
Come out and show yourself.
Hadi buraya geçelim. Allah lan lan bu herif değil bağırdım. Allah bu köpekmiş. Böyle onu böyle koyun şarkısı yapan köpek Boris ya. Boris geldi sonunda. Tamam. Yepyeni yardım geliyor. Bitirebilecek miyiz acaba ya? Olsun.
Aç yaptı. Lan. Aa, evimiz oldu. Ha bu ne lan beni? Aa borsam. Borsam artık evimiz var. Allah'ım. Ya bu ne ya? Böyle saat mi olur lan? O evimiz de var, güzel yastık var. Artık ev... Aa ka kasta varmış ha. Aç. Açamıyoruz. Kapıyı açabiliyordur ya. Bizi evde kilitleyecek değillerdir. Ya o ne? O musluk lan, böyle ev mi olur lan? Temiz su yok mu? Açamıyor da. Bunu açabiliyoruz. Bendy buraya sıçmış. Uy. Mükemmel tuvalet. Açılmıyor. Boris mi yaptı tuvaleti bilmiyorum. Aa Boris. Aa bakma Boris'e bakma. Boris aldı. Ha? Aa öleceğim öleceğim. Lan Boris'e baksan ne olacak? Boris bakmama izin vermiyor. Aa yiyecek. Bu ne lan, ben mi? Bu ne? Iy. Aa bakma Boris. Lan Boris lan baksam ne olacak? Bakacağım bakacağım ben, dur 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 bakayım. Lan ölüyorum. Suratına bakacağım. Boris nerede ya? Lan baktırmıyor. Baktım. Bakıyor ama ne oluyor? Dibine giriyorum hadi. Öldüm mü? Art dibine girdim. Lan ne oluyor? Baksana ne olacak? Arkadaşlar pek ee, videonun sonuna gelecektik. İlk önce bundan sonra temiz olan tuvalete girmemiz gerek. Evet tuvalet. Evet. Tuvalete girip bunu bitirmemiz gerek. Arkadaşlar bu video on beş dakika çok fazla uzun olacak da. Köpeğe de baktırmıyor. Köpek niye baktırmıyor? Mükemmel bir ev, evimiz de oldu boyunda. Arkadaşlar hoşçakalın. Yakında devamı gelecektir.